Karun şımarmıştı, azgınlaşmıştı, burnunu havaya kaldırmıştı. Gelen nasihatları dinlemiyordu. Çünkü malının ve gücünün kölesi konumuna gelmişti aziz kardeşlerim. Bakın Allah Subhanahu ve Teala bu gerçeği haber veriyor. Kasas suresi yetmiş altı ve yetmiş yedinci ayeti kerime. Karun Musa'nın kavmindendi. Yani Musa'nın kavmine azgınlık etmişti. Biz ona öyle hazineler vermiştik ki anahtarlarını, yani malının anahtarlarını, altınlarının anahtarlarını güçlü kuvvetli bir topluluk taşırdı. O kadar ağırdı yani. Kavmi ona şöyle demişti. Kavminden muttakiler, kavminden Musa Aleyhisselam'a iman edenler, kavminden salih olanlar Karun'a demişti ki şımarma, bil ki Allah şımarıkları sevmez. Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu iste ama dünyadan da nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara malınla ihsanda bulun, İnfakta bulun. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama. Şüphesiz ki Allah bozguncuları sevmez. Ayetten bakın açık bir şekilde görüyoruz ki o Musa Aleyhisselam'ın kavmini biliyordu. İman edenlerden haberdardı. Tevhidden haberdardı. Hak'tan haberdardı. Ama o azgınlık ediyordu, şımarıyordu, büyükleniyordu. Malını yeryüzünde bozgunculuk uğruna harcıyordu. Yeryüzünü ifsad etmek uğruna harcıyordu. Allah'tan verilen malını Allah'a değil, iman edenlere değil, hayır sahiplerine değil, malını otoritesini güçlendirmek, azgınlığını güçlendirmek adına kullanıyordu. Şımarıyordu, büyükleniyordu ama Allah'ın azabı Karun'u yakalayacaktı. Adım adım Karun'un üzerine azap geliyordu ama Karun bunun farkında değildi kardeşlerim.